Yüzde kalır amına koy.
Ha?
<laughs> Yüzünden kadar önüne girdi ya.
Ha. Abartıyorlar ya. Bu da öyle. Trafiğin kaynağı ne acaba lan?
Ne oldu? Bak burada azalıyor.
Aynen burada azalıyor bak. Burada hiçbir şey yok. Kesin bir tane uyuz yüzünden bunların hepsi olmuş. Geç geç.
Geç dayım artık amına koyayım ya.
Allah abi bunlar kafayı yedi.
Allah affetsin mal. Tamam.
Koskoca niye bekliyorsun sen?
Ya ne bileyim şimdi ehliyet yok bir bokluk çıkar.
Mal ya.
Var var mı mal?
Burayı sıkıştırıyor amına.
Sinyali vermişsin, arkam boş geç işte. Ha radar varmış. Radar koymuşlar bak.
Adam koydu.
Radarı görmedim sağda. Belki ondan yavaşlıyorlar millet.
Ha.
O zaman çevirme var. Sence var mıdır yok mudur?
Burada olmaz da.
Bana mı dik dedi lan o? Bana dik mi dedi lan? Bana düdük mü çaldı? Hayır. Tosba gidiyor. Tosba gidiyor tosba. Oğlum arabayı görmedim mi?
Ha. Ee?
Fatih iyi mi? Ha? İyi mi? Ne? Siktir et. İyi.
Yani öylesine ya.
Anlamadım ki.
Tamam tamam boş ver. Yapalım böyle.
Şeye gidelim mi lan?
Neye?
Deniz kenarına.
Gidelim fark etmez.
Hadi gidelim lan.
Nereden gidiyoruz?
Ha?
Nereden gidiyoruz?
Kemer yoluna bile gidiyorum değil mi? Bana ne?
Gelsin bakalım.
Bugün ha. Sağda araba var lan. Ben de şu aradan geç.
Ben niye aradan girmiyorum ki oğlum harbiden? Bende de acizlik var. Ha, şunların yaptığını ben yapamam işte. Tek kişi olsam yaparım da. Aradan geçmez mi bizimki?
Buradan geçer. Aynadan geçmez ya.
Ya o kafayı veririz ya.
Ulan Y B R ile girmediğim ara yoktu benim var ya. Açıyoruz mu açak artık.
Açma açma, kapat lan.
Niye lan?
Kapat kapat.
Lan polis molis denk gelir. Şans.
Evet.
Bak hepsi yarışacak bak şimdi gör.
Ben de git.
İzle aksiyonu. Lan yarışmayın lan.
Kemal. Bizim arkadaşlar çağır yanlarına gidiyor.
Hile yaptı hile.
Neyse kaç gider lan?
Abi çift silindir ya. Çift silindir fark ettiriyor.
Ama biz iki kişiyiz ya.
Bir de aynen iki kişiyiz. Adam geriden başladı geldi lan arkamıza.
Oğlum adam zaten istediği kadar geride baksın amına koyayım.
Bolo. Tamam. Bu da buraya gel.
Ama buradan geçebilirsin.
Geçer miyiz lan? Neyse bu dayı geçsin. Bize yol açarlar ya. <laughs> Ne oldu lan?
Abi oradan dolandırdım. Yine aynı şey geldi.
Abi Tofaş ne biçim gidiyor lan? Baksana ne biçim oynuyor. <laughs> Ha?
Yapıştır lan.
Oğlum ışık yandı. Ha lan yandı. Hey! Ne oldu lan?
Ne tarafa gidiyoruz?
Bunlar deniz kenarına doğru söylüyor.
Oha.
Onlar artık kaçışı yok biraderim. <laughs> Ya da şuradan gir. Şuradan gir.
Oğlum altı sürter lan. Ne edeceğiz lan? Orada su var mı?
Dur kanka sen buradan geçebilecek misin?
Ha? Bekle ayarlarız. Ama araba geliyor.
Dur bekle.
Gelsin de.
Biraz da genişten al. <laughs>
<laughs> Tır döndürdüğümüz zaman normal. Otları çeksene lan çizmesin.
Tamam.
Abi değişik değişik işlerle uğraşıyoruz ya.
<laughs> Motor kirlenmesin diye.
<laughs> Allah.
Dur dur dur. Ananı dur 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 dur.
Lan oğlum bu ne ya? Su.
Şuradan geçersin.
Abi burası su yokmuş ki.
Burada direkt gölet olmuş ama.
Orada deniz olmuş lan. Ne görevi? Of bak.
Neyse toprak daha iyi.
Suya girmemek için verdiğim çaba. Bir de bunun geri dönüşü var. Başarılı.
Başarısız.
Bak bak şimdi izle. Abi B M W söyle.
Dur dur dur.
Ne tarafa gideceğiz lan?
Oğlum git işte sonuna kadar git. Denizi görene kadar git.
Deniz ben görüyorum.
Ben görmüyorum.
Her yere tümsek. Bu ne oğlum?
Bu artık uzak birader.
Tekeri patlatacak ya, başka bir şey değil.
Şeref lan yemin ediyorum.
Ha?
Şeref lan.
Alalım alalım. Mangal kokuyor. Bu ne oğlum? Nereden gireceğiz? Devam mı?
Git işte.
Ha?
Hayır, düz git düz.
Kadınlar plaj diyor lan.
Motoru taşıp giremez, sen gir o zaman. Neyse burayı da görmüş olduk ya. Hadi gel balık tutalım.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ben geliyor ya tutar. Kadın plajı burayı. Yok herhalde.
Ya il... Durun.
Ara gaz verebilir miyim?
Gel gel. Çok basma, tamam mı?
Teşekkürler abi.
Bir şey değil abim.
Geç bak.
Gel. Çok fazla vermeyin.
Tamam abi.
Gel bir daha ver. Bir şey değil kardeşim.
Buradan gel. Kadınlar plajı oldu değil mi sen ya?
Ha?
Kadınlar plajı oldu değil mi? Ben buraya.
Bir bak gel istiyorsan.
Vermiyoruz herhalde ya. Ver ver.
Cam olmadan. Bu ne lan? Bu ne lan?
Gelirdir herhalde ya.
Oğlum garipmiş lan. İyiymiş.